Arkadaşlar merhaba. Ada merhaba yapalım mı?
Merhaba.
Merhaba. Ada, biz bugün nereye geldik?
Amcamın evine.
Amcasının evine geldik. Ada, İzmir'den gelirken amcana ne getirdin sen? Gösterecek mi?
Balık.
Evet, bir sürü balık getirdik. Amcası, bunların ismi neydi?
Evet, balon molly ve düz molly getirmiş. Aslında ben amca adadan iki tane erkek molly istemiştim.
Aa. Heh.
Ama o bana sürpriz yapmış, 11 tane almış.
Hı hı. 11 tane.
Evet.
Evet.
Bak büyükleri de var.
Ada bir sürü balık getirmiş.
Evet, bizim de vardı burada.
Bunlar ne balıklar amcası?
Tankımızı da yeni kurduk. Balon molly
Büyük
Balon mu?
bunların hepsi.
olduğu için çok balık istiyor bu.
Evet, evet.
Evet.
Sarı var, siyah var.
Evet, yavrular da var bak amcam. Daha önce yavrulamıştı, gördün mü
O şu
Aa,
yavruyu?
çizgili ne?
küçücük.
Şu aşağıdaki çizgili
Ada.
Şurada da bir yavru var.
ne?
Şu
Çizgili
Şurada arada.
poşetin içinde.
Onlar saya balığı.
Şöyle şurada
Aa.
bıyıklılar?
siyah bir yavru var.
Evet,
Evet.
Bıyıklılar?
evet.
Şurada ama poşetin içinde.
Bıyıklılar çöpçü.
Poşetin içinde.
Bak amcam, şunlar çöpçü balığı. Yerde bunlar çöp beyazı, gördün mü? Bu albino çöpçü diye geçiyor. Bir de komando çöpçü var.
Şu arada da var.
Hı hı.
Burada saya balıkları var.
Dur amcası tek tek söyle, biz de görelim.
Bakalım.
Şurada yavru da var bir tane küçücük.
Evet, gösterelim.
Görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar ama küçücük bir yavru var orada.
Evet.
Burada siyah balıklar var. Siyahların adı ne amcası?
Balon molly.
Balon Molly.
Onlar da balon molly, evet.
Onlar büyükleri.
Ne kadar değişik isimleri ya. Şimdi amcası onları poşetten çıkartıp akvaryuma koyacak değil mi Ada?
Evet.
Dur annem, sen bırak amcan alsın, düşmesin.
Bir dakika amcam, alayım ben.
Adacığım ağırdır o bebeğim. Ağırdır bir tanem, dur. Ha, amca yardım etsin sana.
Kovamız.
Ben
Önce kovaya mı girecek balıklar?
Evet, önce kovaya koyacağız. Sonra yeni sularına alıştırma yapacağız.
<laughs> Aa.
Ondan sonra oraya koyabileceğiz.
burada hiç su yok ama burada var.
Evet, burada var.
O sudan yapıyor.
Evet.
Evet. Evet, Ada da yardım ediyor amcasına.
Tut bakalım.
Bakalım şimdi balıklar nasıl gelecek tek tek cup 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 cup. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Ah, geldi mi, düştü mü balıklar? İçinde kalmadı değil mi poşetin?
İyi bakın.
<laughs> Tamam. Yok
Kalmadı.
Yok.
yok yok. Bakalım şunlara. <laughs> Şu an kendi sularındalar tabii, sıkıntı yok. Ama akvaryumun içine girince biraz tuhafsayabilirler değil mi? Alışasıya vakit geçebilir.
Onu elime sokayım mı?
<laughs> Sokma annem ya.
Ya sokayım.
<laughs> Tam parmağını sadece. Azıcık. Korkmasın balıklar. Gelecekler mi parmağına acaba? Ada. Gelmiyorlar.
Korkuyorlar.
<laughs> Amcası buradayken birazcık yem verelim mi? Bunlar nasıl yoldan geldi, acıkmış olabilirler.
Evet.
Şimdi hepsine bir veririz.
Hepsine bir mi?
Biraz, evet, içeriye birazdan hepsine bir verelim.
Tamam. Tamam. Şimdi nasıl koyacaksın içeriye bunları?
Birazcık suyunu alalım.
Hı.
Ay ben de gidiyorum.
Tamam. Evet, şimdi ne yapıyorsunuz?
Suyunu birazcık boşaltacağız çünkü alıştırma yapmak için akvaryumdan yeni su ekleyeceğiz. O da baksana şeye geliyorlar.
Ha.
Ne?
Tabii şoka girmesin balıklar değil mi?
Evet, yeni sularına alışıp.
Neye giriyor?
Bardağa bardağa koşturuyorlar böyle.
Annem korkmasınlar diye amcan şimdi akvaryumun suyundan biraz oraya koyacakmış, alışsınlar diye.
Sular farklı ya amcam.
Aynen.
Bu su farklı, onların yaşadığı su farklı, buradaki su farklı. Şimdi yavaş yavaş onları bu sulara alıştıracağız, evet.
Birleşince korkmasınlar. Evet. Bakalım şimdi akvaryumdan alacak amcan.
Sen misin? Sen misin?
Evet, evet, çok tatlılar. Bunlara isim koyacak mı acaba amcan?
Ben kendim taşıyorum. Bakın.
<laughs> Hadi koy yerine.
Gezdirdim gezdirdim. Hoppala gel yerine.
Düşmesinler. Ada gezdirdi balıkları amcası.
Bak dalga yaptım ben.
Gel amcam, yanaştıralım şuraya.
Dalga yaptım ona.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Ada bak hortumla su çekeceğim.
Aa, ben de bardakla falan koyarsın diye düşünmüştüm. <laughs> Bak akvaryumdan su geliyor, gördün mü? Ada. Şöyle hortumla.
Ben birazcık sıkıyorum amcam da o yüzden. Çok akmasın diye şu anda.
Evet, yavaş yavaş alışsınlar diye anneciğim. Bak ne yapıyorlar. Bak biraz yavaşladılar, gördün mü su değişince. Şimdi alışacaklar. Amca sen bunlara isim veriyorsun değil mi? Balıklara.
Pek vermiyorum ama Ada koyabilir isterse.
Çok ama. <laughs> Evet, çok balık var çünkü hangisine isim verecek değil mi anneciğim bak.
Anne şurada yine aldığımız balığı isim vereceğiz.
Bak bir sürü. Tamam, sen koysana bir tane isim. Hangisine koymak istersin?
Siyahlara.
Siyahlara ne ismi koyacaksın?
Anne sen düşünsene.
Ben mi düşüneyim? Sen de düşün ya.
Evet.
Sen çok başarılısın bu konuda.
Anne
Hı.
ben pek çok düşünüyorum.
Çok düşünmen lazım. Tamam, aklına gelince koyarız, tamam mı? Nasılsa daha işimiz var. Sen düşün o sırada.
Ada bak burada hamile olanlar da var. Şu davatçalı var ya arkadaki, o hamile mesela, bebekleri olacak, evet.
Aa, bebekleri mi olacak? Şu, evet, kocaman
Ben onu
Evet, karnını gördün mü?
olmuş.
gördüm ki.
Evet, kocaman olmuş.
Evet, bir de beyaz var arkada, o saklı.
Bunlar da normal boyutta.
O.
Şu ben beyazı görmüştüm az önce.
Evet, beyaz var arkalarda saklanıyor.
Bak bak bak.
Bak vurunca korkuyor.
Evet, evet.
<laughs>
Şu hamile olan korkuyor. Şu öbürkü korkuyor.
Amcanın akvaryumu da çok güzelmiş değil mi Ada? Çok güzel yerleştirmiş.
Şimdi ben sıkıyorum ya amcam. Şimdi sana bir dakika.
Yetmez mi artık amcası?
Biraz daha. Tut amcam. Elini birazcık sıktır.
Suyu Ada boşaltıyor şu an. Evet. Balıklar bayağı alıştı değil mi?
Evet, yavaş yavaş alışıyorlar yeni suyuna.
Evet. <laughs>
Şöyle yapsak.
Evet, birazcık sık. Çok akmasın diye. Hı, öyle tut.
Amcası bak renkli başka balık geldi, gördün mü oraya?
Hı hı.
O da çöpçü balığı, o da komando çöpçü.
Hangisi?
Şurada bitkinin arkasında olan.
Şurada. Bitkinin arkasında.
Evet gördüm. Geziyor.
Bir de burada yosun yiyicilerimiz var.
Şu kadar yeter mi?
Onlar da saklanmışlar. Evet amcam, o kadar.
Arkada bir tane siyah var yerde. Ha o balonmuş o da.
Sen de onu oradan çek.
Dipte.
Sen çeksen onu oradan.
Ada güzel miymiş böyle?
Evet.
Eğlenceli mi suyunu doldurmak?
Bekleye bekleye balıklarımızı alıştırdık.
<laughs> Evet. Balıklar şimdi akvaryuma mı gidiyor? Ada yavaş. <laughs>
Ada yapmadı ki, o amcası yaptı.
Tamam elleme elleme babası.
Hortumu bir çekti.
Sen peçete getir hadi. <clears throat> Sen peçete getir babası.
Tamam dursun.
Bak şurada var. O Ada almaya gitti bile. Aferin kızıma benim.
Vereceğim.
Aferin kızıma benim. Ama o yetmeyebilir. Az bir parça daha ver.
Ben alırım.
Hı. Aferin kızıma ya. Suları da temizledik.
Yerde durması gerekiyor.
Evet. Hadi döküyor musunuz artık amcası?
Şunu
Şimdi balıkları alıp atacağız.
Ha tek tek mi göndereceğiniz? Ha. Ada dur bir nasıl yakalayacağım dur. Amcan öğretti mi sana? Sen biliyor musun?
Kendi biliyor.
Nasıl ya?
Yakalayamadın mı?
Olmadı bir daha.
Bir daha bak. Bana bak. Oo yakaladı iki tane birden hemen.
Getir amcam buraya.
Hadi hadi ver amcana,
Getir buraya.
Ver amcana.
al al al.
amcan atsın. Al al Ada.
Bir şey olmasın aynen.
<laughs> Evet.
Kıyamaz kızım benim.
Gitti.
Birisi kaldı, biri kaldı,
Wow.
Yakala.
biri kaldı.
Ay Oğuz bir tanesi kalmış.
Bir tane mi almış?
<laughs>
Bir tane aldı.
Aa, ben bir tane aldı sandım.
Ada biliyor, sen bilemiyorsun amcası ya.
Ada ayakta uyuttu seni Oğuz.
Ben göremedim.
<laughs> Hadi Adıcı yakala bakalım.
Heh, bir tane aldın. Tamam ver onu.
Ne ara alıyorsun Ada, ben göremiyorum ya. <laughs> Gerçekten göremiyorum ne ara aldığını. <laughs>
Hadi bir tane al.
Hadi şimdi bir daha.
Gel bakalım.
Bakalım siyah olan.
Siyah olan.
Gelemedi.
Bir daha dene.
Siyah hızlı çıktı.
Gelmedi amcam.
Olmadı Aduş. Bir daha. Ada bu ne kadar eğlenceli bir şey böyle. <laughs> Olmadı bir daha.
Tabii şey olunca amcası bak şöyle yap. Tamam mı? Böyle git üstlerine. Evet, beyazı yakaladık.
Oldu. <laughs> Beyaz gidiyor. O çırpına çırpına gidiyor. <laughs>
Bu düz molly.
Çok tatlılar değil mi Ada?
Al amcam.
Evet.
Hadi bir daha yakala Ada. Hangi rengi yakalayacaksın? Siyah geliyor. Hadi siyahı yakala.
Gelmedi.
Hadi yeni evine gideceksin ama kaçma. Hadi. Kaçmayın, yeni evinize gideceksiniz. Evet iki tane yakaladı Ada gidiyor. Aferin kızıma. <laughs> Aferin kızıma.
Hadi bakayım. Bakalım. Çırpınıyor mu? Yok.
Hadi bakalım. Sıra hangisinde? Oh turuncu geldi amcası. Hemen hemen.
Hemen hop gitti. Ada bak direkt başladılar gezmeye evlerinde. Gördün mü?
Bir dakika amca.
Şuraya çıkacağım.
Düzelttim.
Evet hadi bakalım. 22'ni yakalayacak Ada.
Hı, yakaladı bile.
Aferin be.
Bir.
<laughs>
Aferin be. Hala içinde. Hala içinde. Gitti. Çıktı.
Sakın bir balık gelmesin he.
<laughs>
Evet, yanlışlıkla bir de balık yakalarız.
Hop.
Hop.
Hop, bir tane daha.
Oo, Ada artık çok alıştı bu işe amcası. Çok çıktı mı?
Evet.
Hayır daha çıkmadı. Çıktı.
Ada o giden erkekti biliyor musun?
<laughs>
Evet.
Ya.
Şu giden erkekti.
Gri.
Evet, damatçalı.
Ada hadi bakalım.
Hop, bir tane daha geldi.
Hop.
Aferin ya. <laughs>
Ada balıkları öğrettin mi?
Başka daha kaldı.
Aferin kızıma ya.
Bir tane daha kaldı değil mi?
Bir tane kaldı arkadaşlar.
Ada balıkları öğretti galiba. Direkt içine geliyorlar.
<laughs> Adayı çok sevdiler de ondan. Hadi Ada bir daha dene. Aferin kızıma.
Aferin.
Evet artık amcasının balıkları yeni akvaryumuna alışacaklar. Gezecekler çok güzel.
Daha çok işimiz var değil mi?
Hayır bitti artık. Gönderdi amcan.
Şu suyu da dökeceğiz.
Hangisini? Yok o suyu içine dökmeyecekmiş amcan.
Evet. Oradaki balıklar ne balığı amcası?
Bakalım.
Gösterelim balıkları.
Hah, artık alıştılar da baksana evlerine anneciğim. Çok güzeller.
Amcası bak şunlar yosun yiyen, gördün mü? Siyah çizgili olanlar. Saya balığı, onlar böyle camları temizliyor. Yani birazcık yosunlarını alıyor.
Yapışkan.
Yaprakların üzerindeki yosunları yiyorlar. Evet. Bak yavru ne güzel geziyor, gördün mü?
Hı hı. Ya yavru küçücük bak bak hemen önümüzde.
Anne bir dakika. Daha bir sürü ıslak
Bunlar kılıç kuyruk.
Bak.
var.
Böyle mi o da?
Yok, kılıç kuyruk.
Evet artık evlerine alışacak balıklar.
Bakar mısın?
Evet Ada,
Hepsi birbirleriyle
Birbiriyle yüzüyor.
balıklar artık alıştı,
yüzüyorlar, geziyorlar.
Bak bak hepsi birbiriyle.
yüzüyorlar gördün mü?
Ada baksana.
Ada bak ne kadar uyumlular.
Ada yem verelim mi balıklarımıza?
Geziyorlar çok güzel bir şekilde. Aa Ada hadi ilk yemlerini de yesinler yeni evlerinde olur mu?
Burada.
Hadi amcan sana versin yemleri Aduş, sen at.
Bak.
Aa, nasıl veriyorsunuz yemleri? Nasıl yem onlar öyle?
Tut amcam. Bunlar pul yem.
Aa ilk kez görüyorum.
Bitkisel, bitkisel.
Ay dökülüyor yavaş.
Bir dakika.
Yavaş. Oradan mı atacak amcası? Hop gitti.
Evet, döktü Ada. Şimdi motorları durduruyoruz Ada.
Bakayım.
Kim alacak? Kim?
Neden motoru durduruyorsun amcası?
Çünkü onlar rahatça yemeklerini yesinler diye. Yoksa motorlar çeker, yem yiyemezler. Aç kalırlar sonra.
Evet.
Bak gördüler Ada.
Ada atmayacaksın bir daha.
Ada gördüler bak. Evet yeter amcacığım.
Yeter. Onlara yetiyormuş anneciğim o kadar yem.
Evet onlara yetiyor. Yoksa daha fazla yerlerse olmaz.
Bak hepsi gidiyor yemeğe.
Evet.
Hepsi gidiyor yukarıya.
Taşın.
Bak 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 nasıl yiyorlar gördün mü? Artık onlar afiyetle yemeklerini yesinler.
Nasıl yiyorlar görmek
Evet.
Bak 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 yukarıda yiyor, gördün mü?
istiyorum.
Yemler yukarı çıkıyordu. Onlar da pıtır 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 yiyorlar.
Ama bazıları yere düşüyor.
Ya.
Evet onları da yerler amcam sonra.
Evet onları da gezerken yiyecekler anneciğim.
Evet.
Aduşum artık bay bay yapalım mı arkadaşlara? Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Aduş hadi bay bay yapalım.
Burada taşlar var şurada.
Ada. Evet.
Adacığım arkadaşlara bay bay yapacak mı?
Bye bye.
Bay bay.